Şimdi seninle kart eşleştirmece oynayacağız. Hepsinin yerlerini hafızanda tut. Şimdi hepsi kapanıyor. İlk kartı açıyoruz. Mavi araba çıktı. Şimdi diğer mavi arabayı bulmaya çalışalım. İkinci kartı açıyoruz. Roket çıktı. Eşleşmedi. Başka bir kart açıyoruz. Mavi araba burada. Mavi arabalar eşleşti. Sıradaki kartı açıyoruz. Pembe otobüs çıktı. İkinci kartı açalım. Sarı araba çıktı. Eşleşmedi. Bir kart daha açıyoruz. Pembe otobüsü bulduk. Yeni bir kart açıyoruz. Sarı araba çıktı. Başka bir kart açıyoruz. Sarı araba burada. Sarı arabalar eşleşti. Şimdi bir kart açıyoruz. UFO çıktı. İkinci kartı açıyoruz. Mor kamyon çıktı. Eşleşmedi. Başka bir kart açıyoruz. UFO burada. UFO'lar eşleşti. Sıradaki kartı açalım. Mor kamyon çıktı. Başka kart açıyoruz. Mor kamyon burada. Mor kamyonlar eşleşti. Şimdi roketi açıyoruz. Diğer kartı açıyoruz. Bu kart tren eşleşmedi. Sonraki kartı açıyoruz. Roket burada. Roketler eşleşti. Sıradaki kartı açalım. Tren çıktı. Başka kart açıyoruz. Gemi burada. Başka bir kart açıyoruz. Tren burada. Trenler eşleşti. Son olarak gemi kartları kaldı. Açalım, gemi çıktı. Diğerini açalım. Gemiler eşleşti. Tüm kartlar tamamlandı. Yeni eşleştirme oyununa geçelim. Hepsinin yerlerini hafızanda tut. Şimdi hepsi kapanıyor. Satürn'ü açtık. Diğer eşi neredeydi acaba? Aa, burada şimşek varmış. Tekrar deneyelim. Evet, bu sefer doğru bulduk. Satürn buradaymış. Hadi açalım. Ay çıktı. Ah, bu kartta ise yağmurlu bulut varmış. Şimdi diğer ayı arayalım. İşte burada. İki ay yan yana geldi. Açtık. Yıldız çıktı. Evet, iki yıldız bir araya geldi. Hadi devam edelim. Bu kartta şimşek var. Bu kartta ise gökkuşaklı bulut varmış. Diğerini arayalım. Harika. İki şimşek eşleşti. Açıyoruz. Bu gökkuşaklı bulut çıktı. Aa, bu kartta da yağmurlu bulut varmış. Diğerini arayalım. Buldum. İki gökkuşaklı bulut eşleşti. Son kalan kartı açalım. Bu bir yağmurlu bulut. Ve bu da sonuydu. Yağmurlu bulutlar eşleşti. Başka bulmacalar için kanalıma abone olabilirsin.